Şöyle bak biberli mis gibi bayat ekmekleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. İçi yumuşacık. Gayet de güzel anne.
Aa, güzel olmuş, güzel.
Börek gibi hiç canınız börek mi istedi? Haydi. Verin ekmekleri fırına.
Aynen.
<laughs> Hiç uğraşmayın börekle çörekle. Biber de güzel yakışıyor buna.
Kokutmuş
Hı hı. Osman gel oğlum bakayım. Gel. Gel doyuracağım şimdi seni ben. Gel. Al sen de şimdi. Biz yerken bakma. Tok herhalde. Ötede verdiler herhalde. Osman iki evin köpeği olduğu için orada da besleler ya. Bak hiç bakmadı. Aç oldum kuyruğunu sallayıp geliyor yanıma. Biz kahvaltımızı edelim anneciğimle. Daha sonra tekrar açacağız videomuzu.